Merhabalar, Yatırım ve Finans'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar katıl bölümünün yenilenen özelliklerinden ve üyelik seviyelerinden bahsedeceğiz. Artık katıl tarafına çok daha fazla video gelecek. Biliyorsunuz ki katıl üyeleri biliyor ki belli bir hazırlık içerisindeydik ve bitti. Bundan sonra çok daha fazla video katıl tarafında sizlerle beraber olacak. Çok daha fazla bilgi içeriğe erişebileceksiniz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ilk iki seviyemizde bu seviyeler arkadaşlar borsa destekçisi ve borsa fedaisi daha çok bana destek verebileceğiniz içeriklerin sunulmadığı seviyeler, çünkü diyenler oluyor işte uğraşıyorsun sana destek vermek istiyoruz. Bu seviyelere erişip bana destek verebilirsiniz. İçeriklerin başladığı seviye ise borsa uzmanı seviyesi. Borsa uzmanı seviyesinde haftalık olarak genellikle pazar günleri, tabi zamanları değişebiliyor günlük olaylara göre, bir canlı yayınımız oluyor. Sizlerin sorularınızı cevaplıyoruz. Genel piyasalar hakkında konuşuyoruz. Gayet verimli geçiyor. Yani aylardan beri yaptığımız bir içerik. Ayrıca topluluk paylaşımları, haberleri analiz edeceğiz. Bilgiler hakkında sizlere e, anlık veriler sunacağım. Topluluk paylaşımları da borsa uzmanı seviyesinde gelecek. Bununla beraber yatırımcı üyelik seviyesinde Borsa İstanbul'daki hisselerin detaylı analizleri, temel analiz, teknik analiz şeklinde sizlere sunacağım. Ayrıca bu analizleri daha sonrasında Telegram grubuna atacağım. Hedef fiyatlar, ben alıyor muyum, ben satıyor muyum, nerede alacağım, nerede satacağım, bu hisselerin vadeleri nelerdir, bu üyelik seviyesinde hem Borsa İstanbul için hem Amerikan borsası için gelecek. Ayrıca Telegram grubumuz var. Dediğim gibi bu analizler oraya da atılacak. Ayrıca anlık haberleri ve belli başlı verileri de Telegram grubunda sizlerle beraber paylaşacağım. Ayrıca zaman zaman e, videoların altına yaptığınız yorumları ve arkadaşlar zaman zaman topluluk gönderilerinde yaptığınız yorumları ve soruları Telegram grubunda cevaplayacağım. Bu şekilde siz on soru sordunuz, on soru yazacak, altlarına da cevapları işte şu hisseyi almalı mıyız, şu hisse iyi mi, alım seviyesi şurası, şu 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 diye bilgilendirmeler olacak. Ayrıca bu üyelik seviyesine özel canlı yayınlarımız da olacak. Bazen çünkü borsa uzmanı seviyesine özel yayınlarımız çok kalabalık oluyor. Her soruya cevap veremediğim oluyor. Daha az bir, daha öz bir kitle ile canlı yayınlara erişme imkanınız olacak. Bir de şu soru geliyor arkadaşlar. Genel olarak bol bol sorulan bir soru. Canlı yayınları sonradan izleyebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, farkındayım. Canlı yayınlara hepiniz gelemeyebiliyorsunuz. O saatte işiniz oluyor. Farklı yerde bulunabiliyorsunuz veya yayını izlemek istemiyorsunuz. Bu yayınların kayıtları duracak ve daha sonrasında siz izleyebileceksiniz. Ki çoğunuzun da oradan izlediğinin farkındayım. Bu verileri ben görüyorum.
Ekonomist üyelik seviyesi ki bence asıl işlerin canlanmaya başladığı seviye. Borsa ve arkadaşlar ekonomi gündemiyle ilgili videolar paylaşacağım sizlere. Diyelim ki bir şirket on milyar T L iş anlaşması yaptı. Bundan sonra nereye gider? Almalı mıyız? Satmalı mıyız? Ben ne kadar alacağım gibi verileri sizlerle paylaşacağım. Diyeceksin ki iki seferdir ben ne kadar alacağım gibi verilere değiniyorsun. Çünkü arkadaşlar belli hukuksal sebepler yüzünden bu tür olayları çok fazla genel tarafta paylaşamıyorum. Sen aldın, ben aldım, sen şunu söyledin, ben bunu söyledim. Bunun belli hukuki dayanakları var. Katıl tarafında ise daha özgür olabiliyoruz. Bunları paylaşacağım. Ayrıca haftalık olarak en popüler on hisseyi ve sizin istediğiniz on hisseyi analiz edeceğim. Hafta sonları yüksek ihtimal pazar günü gelecek. Aynı şekilde enerji ve yazılım sektöründen onar adet hissenin analizi de her hafta hafta sonu sizlerle beraber olacak. Bu da yüksek ihtimal ya ikisi cuma günü gelecek veya cuma pazar şeklinde birer video olarak gelecek. Yani onlarca hisseyi hafta sonu alım yerlerini, satım yerlerini sizlerle belirleyeceğiz. Bu şekilde trade'lerinizi, hamlelerinizi daha rahat yapabileceksiniz. Son üyelik seviyesinde ise arkadaşlar özel piyasa videoları, özellikle benim dönem dönem yaptığım hamleler, potansiyele sahip hisseler, aracı kurumların aldığı hisseler gibi analizler bu tarafa gelecek. Bunun dışarısında her gün sizlerle beraber bist yüz tarafındaki en yüksek al sinyali veren beş adet hisseyi karşınıza sunacağım. Daha önce yapıyorduk. Bu ara çok fazla çekmedim. Bunun sebebini soranlar ise yeni gelen arkadaşlar, anlayabiliyorum bunu. Ama eski üyeler biliyor ki ben bu al sinyali veren hisseleri arkadaşlar özellikle kendi alım yaptığım dönemlerde çok daha fazla çekiyorum. Ama bir istek olmuş, her gün çek demiş. Tamam, sizin için her gün çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ben bazı günler trade yapmıyorum. Piyasaların kötü olacağını düşünüyorum. Bu videoyu çekmiyordum. Ama dedi ki ben kardeşim her gün istiyorum bu videoyu. Ben her gün borsa kötü de olsa trade yapmak istiyorum. Belki arada artı bir artı iki yapan endeks eksi üçgen hisse bulurum. Kabul. Ben bunu sizlere yarından itibaren her gün ulaştırmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi videonun içine belirteceğim. Ben bazı günler trade yapmıyorum. Çünkü gerçekten bazı günler borsa berbat oluyor. Borsa riskli oluyor. Trade öyle her saat her gün yapılabilen bir şey değil. Doğru zamanı doğru yeri bulacaksın. Her zaman ne diyorum ben? İyi şirket arkadaşlar, kötü şirket bu vardır. Ama iyi hisse kötü hisse diye bir şey yoktur. Doğru alım zamanı olan hisse Doğru alım zamanı olmayan hisse vardır. Ne berbat şirketler elli yüz katlar gitti. Bakarsan şirketlerin borcu çok. Şirketler borç batağı içinde, gelir yok ama yükseliyor. Ne muazzam şirketler var ki borcu yok, karları muazzam, büyüyorlar ama hisselerde ilerleme yok. Dediğim gibi iyi şirket, kötü şirket başka şey. Alım zamanı olan hisse, alım zamanı olmayan hisse bambaşka bir şey. Bu tarafta da bunlardan bol bol bahsedeceğiz. Genel olarak aslında üyelik seviyelerimizin olayı bunlardı. Hem bu videolara erişmek için hem de bana destek vermek için ki ben bu videoları çekerken diğer işlerimi bırakıp, çünkü tek işim benim YouTube değil, bu tarafa bol bol zaman ayırmaya çalışıyorum. Burada da beni desteklerseniz arkadaşlar diğer işlerimi bırakmak ve bu tarafa daha da yoğunlaşmayı düşünüyorum. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.